Bu durumla ilgili herhangi birine bir şey söylemeyeceksin.
Bütün kemiklerin kırılmış, her biri etine batıyor gibi hissediyorsun. Her yerin ağrıyor. Kesip atmak istiyorsun ağrıyan her yerini. Alsınlar ki daha fazla acımasın.
Hira ve Orhun, Tarık'ın karakterinin iyiliğine ikna olacaklar ve onun çocuklarına iyi bir baba olacağına inanacaklar. Bu süreçte Tarık da babalık sorumluluklarını tam anlamıyla yerine getirecek. Sonuç olarak, Tarık, zaten bir ailesi olduğu için Aliço'yu Hira ve Orhun'a teslim ederek diziden ayrılacak. Dolayısıyla, Tarık'ın Aliço'yu yanında götürmesi doğru olmayacak. Ali, şu anda Tarık'tan çok Hira ve Orhun'u seviyor, bu yüzden Tarık'ın diziden ayrılması beklenmedik olacak. Muhtemelen Tarık, ya ölerek ya da aniden ve anlamsız bir şekilde diziden çıkacak. Son bölümde, Ali'nin kız kardeşiyle oyun oynadığı parkta bir kaza olacak gibi görünüyor. Ancak Tarık, Ali'nin hayatını kurtarmaya çalışacak. Önümüzdeki bölümde herhangi bir karakterin zarar görmemesi gerekiyor çünkü araba oldukça yavaş ilerliyor. Bu nedenle, Ali ve Tarık'ın herhangi bir zarar görmemesi bekleniyor.